Başkanım, Serinhisar'da e, futbol adına güzel gelişmeler var, spor adına güzel gelişmeler var. E, spor yapan çocuklarda artışlar var.
Evet.
E, siz de bunu destekliyorsunuz. Neler söylemek istersiniz?
Ee, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Biz Serinhisar'da yaklaşık seksen dokuz tane, seksen doksan tane gençlerimizi aynı takımlarda mesela U on iki, U on dört, on altı gibi e, dört tane takım kurmuş halindeyiz. Ve gençlerimizi e, sporla bağdaştırıcı birleştirebilirsek ve çocuklarımızı, gençlerimizi kötü alışkanlıklardan uzak tutabilirsek bu, bu nebzede e, çok güzel bir şeyler başaracağımıza eminiz. Ve gençlerimizin e, sporda yaptıkları eğitimlerde her zaman yanlarında olmaya çalışıyoruz ve yanlarında olduğumuz süreçte de e, her türlü destek sözünü de veriyoruz. Gençlerimizin bu dallarda, spor dallarında daha yüksek yerlere gelebilmesi için belediyemiz adına ve şahsım adına da elimizden geleni yapacağız.
Peki e, velilere çağrınız olacak mı çocuklarını spora göndermeler konusunda?
Velilerimize özellikle şöyle bir çağrım var. E, velilerimizle stadyumu her zaman bekliyoruz ve çocuklarımızı orada e, o neşelerini, o güler yüzlüklerini görmelerini bizzat istiyoruz. Ve genç e, ailelerimizin bu şekilde de daha duyarlı, gençlerimize iç içe olan bir toplum yetiştirmek ve e, düzgün gençler yetiştirmek için velilerimizi bu şekilde bir çağrımız var. Her çocuk mutlaka bir stadyumumuzu bekliyoruz. Teşekkür ederim.